101 Soruda Kur'an kitabında bunu detaylı bir şekilde açıkladım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani burada süre kısıtlı olduğu için çok detaylı açıklayamayabiliriz. Oradan bakılabilir. Ücretsiz PDF'si var internet sitemde.
Hı hı.
Müstakil bir başlık olarak bunu ele aldık. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman kadın bir peygamber vurgusu yok açıkçası. Ama Kur'an-ı Kerim bize gelmiş olan Resullerin, Nebilerin sadece bir kısmından haber verildiğini söylüyor.
Hı hı.
Birçok topluluğa çeşitli Resuller, Nebiler gelmiştir. Ve Kur'an bunlardan sadece bir kısmından bize haber vermiştir. Zaten her birini anlatmaya çalışsa ciltlerce kitap olması gerekirdi. Dolayısıyla aslında teknik olarak bir kadının peygamber olarak gelmesine engel bir durum yok. Ama eğer gelmediyse de bu kadının o görevi yapamayacak olmasından ya da o konuda yetersiz olmasından değil, ama özellikle peygamberlerin geldiği toplumlardaki o erkek egemen yapının, anlayışın, bedevi kültürün, o kaba saba davranışların bir kadına yönelik uygulanmasının çok yakışık almayacağı üzerinden düşünülebilir. Yani burada belki bir anlamda kadını koruyan, onu bu tür çirkin davranışlara karşı muhafaza eden bir sebep düşünülebilir. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman dediğim gibi teknik olarak buna engel olacak bir durum yok. Ama herhangi bir kadın peygamberden de Kur'an-ı Kerim bahsetmiyor.
Bahsetmiyor.
Bunu da söyleyebilirim.